Nefesler tutuldu. Asgari ücretin %49'luk zamla 17.002 lira olarak belirlenmesinin ardından gözler emekli ve memur zammına çevrildi. Türkiye İstatistik Kurumu Aralık ayı enflasyon verilerini 3 Ocak Çarşamba günü saat 10'da açıklayacak. Milyonların maaş zammı da çarşamba günü açıklanacak enflasyon verisiyle netleşecek. 2023'ün Temmuz-Aralık dönemini kapsayan 6 aylık enflasyon oranına toplu sözleşme ile alınan zam oranı da eklenerek memur ve memur emeklisinin zammı ortaya çıkacak. Memur zammının SSK ve Bağkur emeklilerine yapılacak zam için referans olacağı söyleniyor. Temmuz ayında aldıkları %25'lik zamdan memnun olmayan ve geçim sıkıntısı şikayetleri artan emeklilere de %50 zam yapılması gündemde. %50'lik zamma göre en düşük memur emeklisi maaşı 9.876 liradan 14.800 liraya, en düşük memur maaşı ise 22.000 liradan 33.000 liraya yükselecek. En düşük SSK ve Bağkur emeklisi maaşı ise 7.500 liradan 11.250 liraya çıkacak. Öte yandan belirlenecek artış 65 yaş, engelli ve evde bakım aylıklarına da etkili olacak.